Herkese merhaba. Nasılsınız bakalım? Umarım hepiniz çok, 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 çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim. Hatta biraz fazla iyiyim, çok şükür. Bugün size bazı haberlerim var. Hem kendimle ilgili hem de doğal olarak burayla ilgili. Öncelikle umarım iyisinizdir. Çünkü uzun zamandır böyle sohbetli bir video çekmiyordum. Ben sizinle böyle yorumlarda konuşmayı, YouTube haricinde Instagram vesaire mesajlar kısmında konuşmayı seviyorum. Umarım iyisinizdir dediğim gibi. Yeni odamız şu anlık, biliyorsunuz ben 2 ay kadar falan video çekmedim buraya. Biraz problemlerden dolayı, biraz hayatımdaki tempodan dolayı, bir de küçük kızımın bir tuvalet eğitimi süreci vardı. Bir 10 günlük falan. Yani aslında kısa sürdü, birkaç güne çözdü ama tetikte olmak adına bir 10 gün böyle hani peşindeydim, aman sıkıntı olmasın gece falan. O yüzden bir tempolu 10 gün geçirmiştim. Sonra başka problemler vesaire derken buraya bir süre video atamadım. Şöyle söyleyeyim, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Çünkü ben en başından beri ne diyorum? Ben burada içerik üretmeyi seviyorum. Bundan keyif alıyorum. Burası benim için bir hobi. Kafamı dağıttığım bir alan. Yani benim buradan öyle çok büyük beklentilerim yok. Söylemiştim yani. Yaptığım sürece keyif almak benim için önemli. Keyif almadığım zaman zaten ara veriyorum. Ve şöyle bir şey, zaten ben keyif almadığımda çekiyorsam o içeriği hemen anlıyorsunuz. Abla moralim bozuk, abla bir sıkıntım var, hasta mısın vesaire. O yüzden de bu tarz size yansıyacak kadar keyifsizsem buraya ara veriyorum. O 2 aylık süreçte öyleydi. Şimdi geri döndüm ve yani yine olabildiğince düzenli video atmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz önceden ben kızımın odasında henüz kullanmadığı için onun odasında video çekiyordum. Bir köşe yapmıştım kendime. Ama artık o da büyüdü. 2,5 yaşına yaklaşık. Onun da artık odasına geçme vakti gelmişti ve 1,5 aydır falan odasında.
Yani artık onun odasını kullanamıyorum. Şu an kendi odamın küçük bir köşesindeyim. Buraya da alelacele geçtim. Yani öyle bir hazırlık vesaire yapmadan. Yani gördüğünüz gibi sadece kitaplığım ve perdenin önündeyim. Zamanla buraya da eklemek istediğim bir şeyler var ama onun henüz zamanı var. Belki diyorum ya başka bir köşe bulurum, başka bir yer bulurum kendime. O yüzden biliyorum ki arka plan çok göze hitap etmiyor ama bir süre daha buna katlanacaksınız. Umarım bu sizi çok rahatsız etmez. Onun dışında size kendimle ilgili güzel bir haber vermek istiyorum. Benim için güzel gerçi ama birkaç gün sonra tekrardan işe başlıyorum. Gerçekten mutluyum bunun için. Çünkü biliyorsunuz ben yaptığım işi seviyorum. Belki bilmeyenler vardır. Ben muhasebeciyim. Ve bu sefer ciddi bir karar aldım. Bu sene şu işe başlayayım. Eski düzenimi bir oturtturayım. Bu sefer artık ileriye bir adım atmak istiyorum. Mali müşavirlik sınavlarına hazırlanacağım. Birkaç videoda bahsetmiştim. Zaten biliyorsunuz bu işe başlama konusunu ben böyle ta Ramazan'dan öncesine ki videolarda ben söylemiştim. Tekrar düşünüyorum bakalım falan diye. Sonra artık zamanla iyice hani artık başlayayım yavaş yavaş arayayım falan moduna geçmiştim ama henüz öyle bir arayış içinde değildim. Eski çalıştığım yerden, yani en son çıktığım yerden aradılar. Rabia tekrar çalışmayı düşünür müsün falan diye. Ben de dedim neden olmasın, zaten bir ay sonra, bir ay önce bir şey değişmeyecek. Tekrardan oraya başlayacağım. Yani bıraktığım şekilde inşallah devam edeceğim. Yani çok mutluyum. Çünkü ben çalışmaktan keyif alan bir insanım. İlk işe başladığımda, ilk iş deneyimimde ve yine bu en son çıktığım yerdeki iki patronum da bana şey demişti. Rabia, senin gibi birisinin evde oturması, yani bir şey yapmadan oturmasına üzülürüm. Yani yanlış anlaşılmasın, bir şey yapmadan derken zaten ev çok büyük sorumluluk. Ben çalışırken mutluydum, keyif alıyordum ve bir şeyler katmaya çalışıyordum. Yani öğrenmeye, işte faydalı olmaya çalışıyordum. Bunu kastediyorlardı. Yoksa evli olmak, anne olmak, eş olmak zaten çok büyük bir sorumluluk. O yüzden de ilk işten çıktığım sürede de hem evi hem de işi yürütemem aynı anda diye çıkmıştım. Çünkü ben Başak Burcu'yum ve bir şey yapıyorsam onu en iyi şekilde yapmak isterim. Ve bunu yapamayacağımı düşünüyorsam birini bırakırım. İlk evlendiğim zaman da henüz yeni evli olduğum için hem evi hem de işi aynı Anda yürütememekten korktuğum için işten ayrılmıştım. Sonra oğlum doğduktan sonra tekrar işe başladım. O zaman da çok güzeldi. Ama kızım oldu. Eşim bir oğlum bir kızım var. Çok şükür artık benim için yeterli. Yani bundan sonra evde oturmak bana çok bir şey kazandırmayacak. Kızım 6 ay sonra 2,5 ay 3 yaşına girecek. Kreş vakti gelecek. İster istemez zaten onu kreşe mecbur göndereceğim. Çünkü şimdiki çocuklara evde bir şey katmanız çok zor. Yani yetersiz kalırsınız. Asla enerjileri bitmiyor onların yani evde benim ona verebileceğim şeyler sınırlı. O yüzden de zaten kreşe gidecekti. Yani bir 6 ay bir şekilde kayınvalidem, annem ve kendi annem birazcık böyle bana yardımcı olacaklar. Mira'ya bakma konusunda. 3 yaşına geldiğinde de kreşe vereceğim inşallah. Oğlum zaten 8 yaşında okula gidiyor geliyor. Yani onların okula gidip geldiği saatler içerisinde, yani sabah 8.30'la 4 arası, ne bileyim yani niye evde boş boş oturayım diye düşündüm. Onlar eve geldikten 2,5 saat sonra ben geleceğim zaten. Bilmiyorum yani, o yüzden tekrar çalışmak düşüncesi bana çok uymuştu. Öyle tekrardan da eski iş yerimden aranınca neden olmasın dedim. Görüşmeye gittim. Ve anlaştık. Tekrardan başlayacağım. Ağustos'un ilk pazartesi. Umarım hakkımda hayırlısı olur. Oraya görüşmeye gittiğimde böyle sanki işten hiç ayrılmamışım da böyle işe başlayacakmışım gibiydi. Keyif alıyordum orada da, mutluydum gerçekten. Diyorum ya, bu sefer artık sadece işe gidip gelme değil de kendim için de bir şeyler yapmak istiyorum. Mali müşavir olma konusunda en azından belgemi alayım. Yani şu sınavı kazanayım, stajımı başlatayım. İnşallah da bitirebilirsem, sınavına girip kazanabilirsem, bitirebilirsem o belgemi almak istiyorum. Altın bileziğim olsun yani. Biraz zor ama artık kasacağız. Umarım hakkımda hayırlısı olur. Gerçekten yani çalışmak bana iyi gelecek. Öyle düşünüyorum. Tabii ki şimdi hem ev hem iş benim birazcık tempom artacak. Ve dolayısıyla burayı ister istemez ihmal edeceğim. Şimdi siz, işin sizi ilgilendiren kısmına gelirsek, biliyorsunuz ki ben haftada 2 video atıyorum. Çarşamba ve cumartesi, bir aksilik olmadığı sürece, yani bir ara vermediğim sürece. Şimdi ilk zamanlar özellikle şöyle 1-2 ay bir tempoya alışma süreci olacak. Hem ev, iki çocuk, okulları hem de kendi işim.
Nasıl bir tempo tuttururum, nasıl bir düzen oturtururum bilmiyorum. O yüzden bir süre için buraya haftada 2 video değil de bir video atmayı düşünüyorum. Hiç atmamaktansa. Yani fırsat bulursam tabii ki 2 video atmaya yine devam ederim. Ama işte dediğim gibi nasıl yaparım daha henüz hiçbir şey bilmiyorum. Yani en azından bir günümü hafta sonunda videomu bir gününü videoya ayırabilirsem akşamına hafta içi de yine çarşamba falan olur büyük ihtimalle videoyu yayınlarım. Fırsat bulursam dediğim gibi çekerim, hazırlarım, yayın günü yayınlarım ama dediğim gibi sizi beklentiye sokmak istemiyorum. O yüzden de böyle bir çözüm buldum şimdilik. Düzenimi oturtturduğumda, yani tempoya alıştığımda ona göre bir yol bulacağım. Yani haftada 2 videoya devam etmeye çalışacağım. Çünkü yani bilmiyorum, o 2 aylık ara verdiğim süre vardı ya. Tekrar video çekmeye başlayıp sizlerle iletişime geçmek bana çok iyi geldi. Tekrar o şeyi yakaladım yani, motivasyonu. Geçenlerde birisi şey demişti, açıklamıştım ona ama hani ben diyorum ya, burada keyif aldığım için hobi olarak yapıyorum, çok büyük beklentim yok. Ama bu tabii ki şey demek değil yani, işte beğenmeyin, izlemeyin, işte çok önemli değil, ben çekeceğim. Yani tabii ki o kadar emek veriyorum. İstiyorum ki izlensin, beğenilsin, yorumlar yapılsın, teşvik edici. Bu insanı çünkü hem mutlu eden hem de motive eden bir şey yani. Hani yoksa ben çok büyük beklentilerde değilim ama hiç beklentim yok değil de değil yani olay. O yüzden tabii ki izleyin, yorum yapın, güzel yorumlarınızı bekliyorum, puanlarınızı bekliyorum. Yani bu beni daha çok motive ediyor ve buraya için birazcık daha çabalamamı sağlıyor. Keyif de aldığım için çok mutlu oluyorum. O yüzden yani çok beklentimiz yok demiyoruz o kadar da. Beklentimiz var artık. Çünkü 2 sene oldu. 2 sene geçti yani, bir ay geçti. Yavaş ilerliyoruz ama olsun diyorum ya. Bu zamana kadar çok çok az böyle bir iki kötü yorum aldım. Onun dışında hiç öyle can sıkıcı yorumlar almadım. Teşekkür ediyorum bu konuda. Dediğim gibi yani bir süre böyle tempomuzu düşüreceğiz. Ama hayatıma düzene oturttuktan sonra eski tempomuza ulaşmaya çalışacağım. Sizi beklentiye sokmak istemiyorum. O yüzden de bunu önceden haber veriyorum ki abla neredesin, video nerede demeyin bana. Deyin tabi de hani bilin yani, bu hafta video gelmez büyük ihtimalle beklentisine girin.
Bilmiyorum yani mutluyum, yani keyifliyim. Bir de yeni bir iş yeri değil de eski iş yerim ya, sanki böyle tekrardan hani birkaç gün ara vermişim tekrar başlayacakmışım gibi böyle sanki 2,5 senedir çalışmıyor gibi değilim. Bu arada 2,5 senedir ayrıyım. Sistem yine bir sürü şey değişmiş. Yani bu muhasebeyle sürekli oynuyorlar. Sürekli bir şeyler ekleyip çıkartıyorlar. Çıldıracağım. Yani bırakın ya. Bizi salın şu sistemi. Neyse artık bir iki aya adapte olurum diye düşünüyorum. Onun dışında hazır sohbet ediyorken size bahsetmek istediğim başka bir şey var mı? Ha bu arada bu benimle ilgili değil. Biliyorsunuz benim kayınvalidem, ya annem diyeceğim ama karıştırmayın diye kayınvalidem diye belirtiyorum. Video çekiyordu çok önceden, böyle bir 5 sene önce falan kanalı vardı. Birkaç kişi sormuştu bana kanalı linkini bırakır mısın falan diye, hani söyler misin diye. O zaman daha çekmiyordu. Bu aralar o da böyle tekrardan kanalda aktif olma hevesinde. Yani böyle daha çok evdeki hallerini, işte bir özel bir şey yaptığında, hani atıyorum biliyorsunuz Adanalı, işte yeni bir tarif denediğinde, yeni bir şey yaptığında hani çekerim falan diyordu. Henüz daha tam hani bir şey ya, karar vermedi ama bir hevesi var. Tabii ki herkese hitap etmiyor bu tarz içerikler ama hani annelerimiz falan böyle belli bir yaş kesimi bu tarz vlogları çok izliyor. Benim kayınvalidemin vardır böyle takip ettiği birkaç kişi. Ailesinden biri olmuş oluyor. Mesela diyor ki işte video atacak, onu bekliyorum. İş yaparken onu izliyor. Onun iş yapması onu iştahlandırıyor. O yüzden ben yorumlara şey koyacağım. Kayınvalidemin kanalının linkini. Yani siz izlemeseniz bile anneniz falan böyle varsa belki onlar izlemek ister. Bakalım öyle bir niyeti var. Ay bu arada kanalımda ilk kez bir şeyin reklamını yapıyorum. Kayınvalidemin kanalı. <laughs> Ay, umarım onun da hakkında hayırlısı olur. O da mutluydu. Çekerken keyif alıyordu ama bir şeylerden dolayı ara verdi. Uğraşamadı. Zor oldu falan. Şimdi ben böyle gaza getirdim onu biraz. Bakalım tekrardan çekmek istiyor. Yani abone olursanız çok mutlu edersiniz onu. Çünkü o çok hevesliydi. Hatırlıyorum ilk zamanlar kanalı açtığında sağlık ocağına falan gidiyoruz ya mesela. Oradaki kızlara söylerdi böyle böyle kanalım var işte abone olur musun diye. Çok tatlıydı ya. Ama şimdi diyor ki yok diyor bu sefer diyor telaşa girmeyeceğim diyor. Sakin sakin diyor. İlerleyeceğim diyor. Kimseye de söylemeyeceğim diyor. O yüzden ben koyarım linkini. Abone olmak isterseniz olursunuz. Onun dışında dediğim gibi arka plan şu anlık bir süre daha böyle. Sonra bir düzenleme, işte düzenimi oturtturduktan sonra bir düzenleme yapacağım. Bahsetmek istediğim başka bir şey var mı şu anlık? Yok herhalde.
Bilmiyorum ya. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Kesin unuttum. Yani sizin benden istediğiniz içerikler vesaire varsa buna yorumlarda belirtin. Çünkü ben bazen takılıyorum ne çeksem vesaire diye. Yorumlara dönüp bakıyorum ne istemişlerdi falan diye. Bazen çok eskilerde kalmış oluyor. Unutuyorum. Siz bana ara ara hatırlatın. Bu ay, yani Ağustos ayı için kastediyorum. İşte bir kitap videosu çekeceğim. Üçüncüsünü istediler, istediniz. Bir tane berber videosu gelir. Bir tane cilt bakımı çok uzun zamandır çekmiyoruz. O gelir. Şu an 3 tane kafamda bir düzen oturtabilirsem sırayla çekmeye çalışacağım. Hatırlatın bana, abla şunu da çek, bunu da bayağıdır çekmiyorsun falan diye. Şu an 3 tanesi kafamda, sonra sırayla yorumlara baka baka bir şeyler buluruz. Yani şu anlık bu kadar bahsedeceklerim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Yine uzadı yani, ben çok konuşuyorum ya. Dedim ki 10 dakika hemen çekeyim susayım. Yine gitti. 17 dakikayı buldu. Umarım sıkılmazsınız izlerken. Lütfen videoları izlerken beğenmeyi ve puan vermeyi unutmayın ve böylece daha fazla kişiye hani hitap ediyoruz, düşüyoruz. Sizi çok seviyorum. İyi ki buraya başlayıp sizlerle iletişim halinde olmuşum. Desteğinizi esirgemezseniz, desteğinizi desteklemeye devam ederseniz çok mutlu olurum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten yorumlarda, Instagram'da falan sürekli iletişim halindeyiz. Şu an önümüzdeki video ilk ne zaman gelir bilmiyorum. Belki bu hafta yetiştiremeyebilirim. Çünkü ilk haftam olacak ya. O yüzden şu an tarih vermiyorum ilk hafta için. Ama işte elbet gelecek. Onun dışında benim başka söyleyecek bir şeyim yok. Gereksiz uzattım yine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olmayı, yorum yapmayı, puan vermeyi unutmazsınız. Çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.